Evet arkadaşlar. Şimdi çocuklara bu ve şu iki küpü aldım getireceğim. Bu iki küpü yapmadan bu oyuncağı onlara vermeyeceğim. Bakalım yapabilecekler mi? Çocuklar.
Aa, bize oyuncak mı aldın baba?
Biz oyuncak
Evet, oyuncak aldım ama bir şartla. Şu iki küp yapılma şartıyla. Şimdi sen şu telefonu tut, ben şu küpleri bozayım. Eğer bu küpleri yaparsanız bu oyuncakla ikiniz oynayacaksınız.
Çok merak ediyorum acaba oyuncak.
Sen çek. Ben şu küpleri bozayım.
Ben de.
Bu küpleri de yeni aldım. İyice şöyle karıştırayım ki yapamayasınız. <laughs> Ya da
<laughs> İyi de biz bunları nasıl yapacağız ki? Çok karışıklar.
bilmiyorum ama sizin probleminiz. Hediyeyi almak istiyorsanız bunları yapacaksınız.
Biraz basit görünüyor ama zordur.
Emek olmadan ne olmaz?
Yemek olmaz.
Aynen. Ver bakayım. Alın bakayım küplerinizi, başlayın. Hadi bakayım.
Çok zor görünüyor.
Pes mi?
Hayır. Hayır. Pes olmaz.
<laughs>
Biz kolay kolay pes etmeyiz.
Hadi bakayım.
Ben bir zaman kaybıyım. Beni boş ver hocam. Düşlerimden geçenleri kitaplarda bulamayacağım. Hangi deniz nereye dökülüyor bana ne? Ben içimde boğulurken hala aşkın olduğu bir yer varsa söyle. Dokunulmazsam öleceğim.
Kendimi kendimden çıkarsam sıfır kalmaz. Bu matematik bizi kandırıyor hocam. Elde var sorular, gözyaşları, boş umutlar. Hesaplar tutmaz, tutmaz hocam. Kendini kendinden çıkarsan sıfır kalmaz. Bu matematik bizi kandırıyor hocam. Elde var sorular, gözyaşları, boş umutlar. Hesaplar tutmaz, tutmaz hocam.
Oo, güzel.
Şu hayat bilgisi ne ağır dersmiş hocam. Düşündüm kararlıyım, ben adam olamayacağım. Madem her şey basit bir formül mutluluk, söylesin bakalım neymiş kimya. Benim kimyam feci halde bozuldu. Anlamsız geliyor bana dünya. Kendimi kendimden çıkarsam sıfır kalmaz. Bu matematik bizi kandırıyor hocam. Elde var sorular, gözyaşları, boş umutlar. Hesaplar tutmaz, tutmaz hocam. Kendimi kendimden çıkarsam sıfır kalmaz. Bu matematik bizi kandırıyor hocam. Elde var sorular, gözyaşları, boş umutlar. Hesaplar tutmaz, tutmaz hocam.